Merhaba balık burçları. <clears throat> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün burç yorumu yapacağız arkadaşlar. Haftalık burç yorumu. Balıklarımı, güzellerimi neler bekliyor bir bakalım. Genel anlamda, aşk anlamında ve kariyer anlamında sizi neler bekliyor? Bir bakalım. Adalet kartı, savaş arabası, kılıç kraliçesi ve tılsım beşlisi. Aklın, arkadaşlar, aklınızdaki insan zamanda size bir haksızlık ettiyse, sizin yerinizde başkalarını seçtiyse artık siz bir duruş sergileyeceksiniz. Artık kestirip atacaksınız. Duruş olsun, karakter olsun, bir soğuk davranacağınızı görüyorum. Ve diyorsunuz ki kadın gider adam biter. Tabii ki de kartın anlamı bu. Erkek gider kadın biter anlamı da olabilir. Aklınızdaki kişi kadınsa erkekse. Ve diyor ki ilahi adalet tecelli edecek dedi. Siz e, duruşunuzdan vazgeçmeyin diyor. Doğru, dürüst bir şekilde ilerlediğinizi görüyorum. Ve arkadaşlar, eğer iş hayatınızda şu an sıkıntılar yaşıyorsanız, maddi anlamda birinin e, size destek olacağını, ayrıyeten e, orada da bir e, duruş sergilemesi gereken güzellerim var. <clears throat> İki işi birden halleden, halleden arkadaşlarımız varsa ilahi adalet sizin yanınızda olacak. Evet, sizin elinizi kolunuzu bağlayan bazı gündemler olmuş arkadaşlar. Fakat sizi üzen, kıran ne varsa bunun düzene gireceğini ve yıldız kartıyla e, pozitifliğin, pozitiflik yayacak, yayacaksınız. Dediğim gibi ikilemleriniz varsa e, netliğe kavuşacak ve dedikodunuz dönüyor arkadaşlar. Eğer dedikodunuz döndüyse, işte çevrenizdeki insanların laflarını, sözlerini duyduysanız, sen şöylesin, sen böylesin, işte sen bir şey yapamazsın ki, e, başarılı olamazsın ki diyen arkadaşlarım varsa, hikayesinde öyle bir hikaye varsa açıkçası arkadaşlar başarı geliyor ve hislerinizin artacağı zaman dilimine yaklaştığınızı görüyorum. Duygusal bir boşlukta olabilirsiniz. Biriyle ayrıldıysanız arkadaşlar, e, elinizi kolunuzu bağlayan bir gündem varsa onun devam edeceğini görüyorum açıkçası. Güzel bir haber alacaksınız. Para dokuzlusu, e, kupa ası, güneş kartı, kılıçların yedilisi. Evet arkadaşlar, zaten dedim ya burada hani sorun yaşayacaksınız, devam edeceksiniz diye. Ama e, duygusal anlamda tekrardan bağlanabileceğiniz bir insan sizle bir konuşma yapacak. Tekrardan aranızın düzeleceğini ve sizin kimseye ihtiyacım yok benim. Benim bir duruşum var, benim bir karakterim var diyeceksiniz. Ve artık duygusal olmayacağım dediğinizi görüyorum. <clears throat> Güneş gibi yeni sayfalara açılacaksınız. Sizin ilişkinizde gizemli olan bir aklınızdaki insan varsa, karda yürüyüp izini belli etmeyen, enerjinizi çalan, size sıkıntılar yaratan bir insan varsa o insan tekrardan gelecek ve pişman olacak. Ve arkadaşlar bakın <coughs> Çok pardon, bir birleşme olacak yakın bir zamanda ve yedili vaatler, yedi gün, ayın on yedisi yirmi yedisi olabilir arkadaşlar. Ee, bir anlaşma, ortaklık yaşayabilirsiniz. İlişkinizde bir düzen, düzene girme, orta kararı bulma gündemi görüyorum. Eğer beğendiğiniz bir insan varsa, eğer ilişki hiç kurmadık diyorsanız da bu insan da sizi beğeniyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Evet, bir masumluk gündemi var arkadaşlar. Sizin hakkınıza girmişseler, haksızlık yaşanmışsa eğer sizin hayatınızda, siz sürekli sevgi, pozitiflik vere vere sizden enerji olsun, zaman e, dedikodunuz olsun, enerjinizi sömüren insanlar var. Negatif insanların kalkacağını görüyorum. Şurada da şeytan kartı var zaten. Şeytan kartı ve sizin masum olduğunuz ortaya çıkıyor. İlahi adalet tecelli edecek diyor. Dualarınız, e, dualarınızın karşılığını alacaksınız. Sevgiyle yürüyeceğinizi görüyorum. Ve <clears throat> şöyle söyleyeyim arkadaşlar, balık burçları e, sanırım insanlardan kendinizi çok farklı görebilirsiniz. E, insanlardan belki daha üstün görebilirsiniz ama burada şöyle görüyorum. Çocuksu enerjiler, <clears throat> saf enerjiler, masum enerjiler görüyorum. Bazılarınızın çocuk gündemi olabilir. Bazılarınızın toyluktan e, olgunluğa ilerlediğini görüyorum. Ayrılık yaşamışsınız arkadaşlar ayrıyeten. Bir ayrılık yaşadıysanız ilişkinizle alakalı, dini faktörler aranıza girdiyse, kültür farkı aranıza girdiyse tekrardan masum enerjilerle birleşeceğinizi görüyorum açıkçası. Tecrübe kazandım diyerek e, yola devam edin diyor. Affedin dedi. E, ve benden açılım alabilirsiniz. Danışmanlık almanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Danışmanlık dediğim bu kız arkadaşın olur, erkek arkadaşın, bir danışmanlık. Birilerine danışabilirsin. İlişkin olsun, iş olsun, danış, danışacağın ve size çok iyi geleceğini görüyorum açıkçası. Bu sizi ön plana daha çok çıkartacağını. Peki aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Çocuk sahibi olamama arkadaşlarımız varsa bu gündem <clears throat> biraz sizi zorlayabilir. Aranızdaki, aranızda bazı ruhtaşlarım var, çocuk gündemleri. Ee, tam bu kısımda da e, bir hastalık, kayıp yaşayabilirsiniz. Düşük yaşanabilir arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. Acı çekmiş olabilirsin ancak yeni bir durum senin her şeyi unutmana yardımcı olacağını görüyorum. İyiye gidişat yaşayacaksınız. Ve <clears throat> ailenizden ve arkadaşlarınızdan destek göreceksiniz. İçinizdeki sıkıntılardan kurtulacağınızı görüyorum. Yalnızlıktan kurtulacaksınız. Şu an yalnızlık çekiyorsanız kale gibi sağlam, size destek olacak insanların olduğunu görüyorum. Uzun bir ömür yaşayacaksınız o insanlarla, şu an sizin yanınızda olan insanlarla ve e, <clears throat> Artık diyor uzun bir yol geldi diyor ilişkinizde. Bu hep kısa vaat oluyordu işte, bitirip tekrar başlıyordunuz. Kopuklu enerjili bir sevginiz vardı belki de ama artık kale gibi sağlam olma vakti geldi diyor. Sizin de sağlamlaştığınızı, artık insanların sizi yıkamayacağı zaman dilimine geçmişsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sizleri öpüyorum kocaman. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim demeyi unutmayalım. Beğeni yapıp abone olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz sevdiklerinizle. Burç yorumu her zaman yapacağım. Arkadaşlar sizleri kocaman öpüyor, öpüyorum. Yeni videolarım zaten gelecek on beş gün içerisinde neler yaşayacaksınız diye. Sonra aklımdaki insan diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle öpüyorum sizi. Bay bay.